Uzun bir aradan sonra hepinize tekrar merhaba. Tekrar kanalımdayım ve çok daha verimli içerikler üretmeyi planlıyorum. Kanalıma şu ana kadar abone olmuş bütün abonelerime teşekkürlerimi sunuyorum destekleriniz için. Şüphesiz vereceğiniz desteklerle kanal çok daha verimli bir şekle evrilecektir. Bundan şüphem yok. Ben tek taraflı bir iletişimin biraz daha güçsüz, verimsiz olduğu kanaatindeyim. Bu manada içerikler paylaştıktan sonra yorumlar kısmına muhakkak takıldığınız hususları belirtin. Orada sizlere cevap vermeye çalışacağım. Cevap veremezsem dahi sorularınızdan yola çıkarak sık sorulan sorular adı altında bir içerik planlayıp bu anlamda sizlerle bu içeriği paylaşacağım. Dolayısıyla bilgilenmiş olacaksınız. Bu video sonrasında hem kanal ile ilgili genel duygu, düşünce ve yorumlarınızı istiyorum. Hem de konumuz olan Y K S sınav sistemi ile ilgili takıldığınız hususlar konusunda muhakkak yorumlar kısmında buluşalım. E, bu anlamda sizlerin de bilgilerinin tam olarak yerleşmesi taraftarıyım. Bunu sağlamaya çalışacağım. Şimdi bu paylaşımın asıl konusu olan Y K S sınav sistemini tüm incelikleriyle yakından tanımaya başlayalım. Sınav sistemi Yükseköğretim Kurumları Sınavı'nın baş harflerinden oluşuyor. Y K S. Yükseköğretim Kurumları Sınavı ekranda görüldüğü üzere üç ana oturum olarak gerçekleştiriliyor. Birincisi T Y T oturumu, ikincisi A Y T oturumu, üçüncüsü de yabancı dil testi olarak gerçekleştiriliyor. Birinci oturum temel yeterlilik testi açılımıdır T Y T'nin. Alan yeterlilik testi de A Y T açılımı olarak görmekteyiz. Üçüncü oturum olan yabancı dil testi de Y D T kısaltılmış olarak geçmektedir. T Y T kısmını biraz daha irdelediğimiz zaman soru sayılarına baktığımızda yüz yirmi soru içerdiğini görüyoruz. Bunların kırk tanesi Türkçe, kırk tanesi matematik, yirmi tanesi sosyal ve yirmi tanesi fen olmak üzere toplamda yüz yirmi soru. Bunun için yüz altmış beş dakika süre biçilmiş. Birkaç yıl öncesinde yüz yirmi soruya yüz otuz beş dakika süreydi. Sonradan bunu artırmışlardı. Şu andaki T Y T sınavına giren son yıllarda diyelim giren öğrenciler için yüz altmış beş dakika yüz yirmi soru için süre sıkıntısı yaşayanlar için güzel bir güncelleme olmuş. Biraz daha detaya indiğimizde sosyal bilimler dediğimiz kısım hangi dersleri barındırıyor? Coğrafya beş soru, dil kültürü ve ahlak bilgisi beş soru, felsefe beş soru, tarih beş soru. E, fen bilgisi kısmında ise yirmi soru var demiştik. Bunun yedi tanesi fizik, yedi tanesi kimya, altı tanesi ise biyoloji. T Y T sınavı genel olarak lise bir ve ikinci sınıf e, konularını kapsayan bir e, oturum. E, A Y T ise lise üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf, yani on bir ve on ikinci sınıf konularını kapsayan bir oturum diyebiliriz. Ancak ortak konular da var mı? Evet var. Mesela hem T Y T'de hem de A Y T'de olan matematik konuları ya da Türkçe konuları vesaire var. Bu anlamda hangi dersten, hangi T Y T'den, A Y T'den çıkan konular başlıklarına biraz incelemek gerekiyor. Sonraki bir bilgilendirici çalışmada bu kısımlara da değineceğiz. A Y T oturumu nasıl diye baktığımız zaman e, soru sayısı yüz altmış. Bunun yüz altmış soruya yüz seksen dakika süresi var bu oturumun.
İçeriğine baktığımız zaman Türk Dili ve Edebiyatı'ndan yirmi dört soru, Sosyal Bilimler birden başlığı altında da Tarih bir ve Coğrafya bir kısmı var. Tarihten on soru, coğrafyadan altı soru, toplamda kırk soruluk bir test var içerisinde A Y T oturumunun. Onun dışında başka bu oturumun içinde hangi testler var? Matematik testi var, kırk soru. Bunların hepsi A Y T dediğimiz konular. Lise üç ve dört barındırdığını söylemiştik. E, sosyal bilgiler testine baktığımız zaman tarih, coğrafya, felsefe grubu, din kültürü kısmından toplamda kırk soru soruluyor. Tarih ikiden on bir, coğrafya ikiden on bir, felsefe grubu yani felsefe, mantık, psikoloji, sosyolojiden eşit derecede üçer soru sorarak toplam on iki soru. Din kültüründen de toplam altı olacak şekilde ve toplamı da kırk olacak sosyal bilimler iki testini barındırıyor A Y T oturumu. A Y T oturumunda bir de fen testi var. Fen bilimleri testi. Burada da fizikten on dört soru, kimyadan on üç soru, biyolojiden de on üç soru olmak üzere toplam kırk tane de fen sorusu var. Toplamda yüz altmış soru ve yüz seksen dakika süresi var. Peki bir eşit ağırlıkçı, bir sözelci, bir sayısalcı hangilerden sorumlu acaba diye baktığımızda işin aslında biraz öğrenciyi zorlayan, anlaşılması biraz karmaşık olan kısım aslında biraz burası. Bunu biraz daha detaylıca sizlere anlatmaya çalışacağım. Bundan önce tabii yabancı dil testine bir baktığımızda e, yabancı testinden e, soru sayısı seksen, sınav süresi yüz yirmi dakika olduğunu görüyoruz. Süre adaylar tarafından yeterli gibi görülüyor. Ama tabii ki pratik olmak da gerekiyor açıkçası. Puan hesaplamasına baktığımız zaman totalde dört yıllık isteyen bir kişinin hem T Y T hem A Y T oturumuna muhakkak girmesi gerekiyor. Veyahut da Y D T'ye girmesi gerekiyor. En az iki oturum. Bu iki oturuma girdikten sonra eğer biz puana to- totalde yüz diyorsak bunun yüzde altmışını e, tabii ki A Y T oluşturuyor. yüzde kırkını da T Y T aslında oluşturuyor. Sadece T Y T'ye giren bir kişi için tabii ki oradaki testler yüzde yüzünü oluşturuyordur. Sadece T Y T oturumuna girecek bir öğrenci için e, içerisinde bulunan fen, matematik, Türkçe, sosyal testlerinin yüz olarak değerlendirdiğimizde bunun, bunların hepsini hangisi ne kadar çok değerde, kıymette diye baktığımız zaman fen ve sosyalin eşit ve yüzde on yedi olduğunu görmekteyiz. Matematik ve Türkçe ise yüzde otuz üç, yüzde otuz üç şeklinde eşit olduğunu görmekteyiz. Yani terazide aslında bir matematik eşittir bir Türkçe ama bir fen eşittir bir Türkçe veyahut da bir fen eşittir bir matematik değil. Evet, bir fen eşittir bir sosyal ama bunlardan belki de bir fen artı bir sosyal eşittir hemen hemen bir matematik ya da bir Türkçe. Bu manada matematik ve Türkçenin çok daha kıymetli olduğunu görmekteyiz. Ama tabii ki hedefi yüksek bir öğrencinin buradan seçme yapmadan hepsine aslında eşit derecede önem vermesi tabii ki önemli. Zaman dar olduğu zaman tabii ki bazı konular seçilerek değişik taktikler geliştirilebilir. Bu başka bir paylaşım konusu olabilecek bir şey. Buraya geçelim. Evet, aslında hangi puan türlerinin oluşması için hangi testleri çözmek gerektiği ile ilgili bu slaytta sözel puan için alan yeterlilik testi, A Y T'de hangi testleri çözmek gerekiyordu? Türk Dili ve Edebiyatı ve sosyal. Aslında mantıken baktığımız zaman zaten matematik çözdüğün zaman zaten sözelcilerin çözmediği bir test olduğu için bunu direkt eliyoruz. Fen de aynı şekilde. Dolayısıyla Türkçe ve sosyal çözülmesi sözel puan için E, kritik iki tane test A Y T'de. Peki sayısal için hangileri önemli? Tahmin ettiğiniz üzere tabii ki matematik kırk soruluk test ile fen bilimleri testi kırk soruluk, toplamda seksen soruluk testten sorumlular aslında sayısalcılar. Eşit ağırlık puanının oluşması için bir aday ne yapmalı peki? Eşit ağırlık puanı için Türk Dili Edebiyatı ve Sosyal Bilimler testi toplam kırk soru ile mat testini, matematik testini çözmeleri gerekiyor. Bu da ikili toplam seksen soruyu barındırıyor. Bunlardan eşit ağırlıkçılar da sorumlu. Peki bir kişi hem sözel hem de eşit ağırlık puanı oluşması için ne yapmalı? Tabii ki sözel puan oluşması için edebiyat ve sosyal iki gerekiyordu. Eşit ağırlık için ne gerekiyordu? Türk Dili Edebiyatı ile matematik gerekiyordu. Bu anlamda bu üç testi de çözerse bir aday o zaman hem sözel hem de eşit ağırlık puanı oluşur. Sayısal artı eşit ağırlık isteyen vesaire o da bu şekilde. Sözel, sayısal, eşit ağırlık bütün puanlar oluşmasını isteyen bir aday alan yeterlilik testi kapsamında diyorum. Yabancı dil testi buna dahil değil. E, o zaman ne yapması lazım? Her dört testin yani yüz altmış sorunun hepsini de aslında çözmeye çalışması lazım ve net bırakması gerekiyor. Bu arada buraya geri döneyim. Bazen öğrencilerim soruyor, bunu burada açıklayayım e, detaylıca. Bir kişi lisede sayısal bir sınıfta ise ve liseden bu şekilde mezun olduğunda veyahut da son sınıftayken başvurusunu yaptığında bu kişi sayısalcı olmuş olmuyor. Sadece sayısal derslerin görüldüğü bir sınıfta olmuş oluyor. Dolayısıyla bu kişi eğer yarın öbür gün hedefini değiştirip örneğin sayısalcıyken ben doktor, diş hekimi olacağım diye bir hedef belirlemişse, mesleki bir hedef, daha sonrasında ben işte avukat olmak istiyorum dediğinde o zaman bu kişinin ne yapması lazım? Eşit ağırlık testlerini çözmesi lazım. Ve oradan güzel net bırakması lazım. Bunu yapabildiği ölçüde bu mesleğe, o bölüme gidebilir. Ancak bu testleri yapamasa gidemez. Yeterli puanı alamadığı için tabii ki. Herhangi bir alan, bölüm e, diplomada yazmaz kişi mezun olduğunda. Sadece lisedeyken seçmeli derslerin benzer seçen kişiler olduğu için onlar bir sınıfa bu şekilde ekleniyor. Ama hani sayısal bir e, sayısal grup dersleri seçen bir öğrenci mezun olduğunda diplomasında bu kişi sayısalcıydı denmez. Bu anlamda burası yanlış bir tabir olur. Kişi özgürdür, herhangi bir puan kesintisi olmaz. Yeter ki bu sınava girdiğinde ilgili testleri çözebilsin. Eğer avukat olmak isterse tabii ki edebiyat ve matematik testlerini çözmesi lazım. T Y T'den sonra tabii ki A Y T kısmında söylüyorum. Ya da bir kişi sayısal olarak mezun olmuştur. Sayısal sınıfındaydı ve mezun oldu. Ancak sonradan bir, zannedersem bu örnekle tam anlaşılacak. Sonradan bir İngilizce kursuna yazıldı ve daha sonrasında da yabancı dil testine girmek istedi. Bu manada ne yaptı? Kendini geliştirdi ve girdi. seksen soruluk testi yüz yirmi dakika süre içerisinde başarıyla bitirdikten sonra güzel bir puan aldı diyelim. Bu kişi isterse İngilizce öğretmenliğini yazabilir. Herhangi bir puan kesintisi, herhangi bir şeyi, sıkıntısı yoktur. Sanırım bu şekilde burası anlaşılmıştır. Şimdi burası önemli. Örneğin bir kişi, kalem üzerinden oynatmaya çalışalım. Bir kişi eğer sayısal puan türünde başarılı olmak istiyorsa T Y T kısmında bir de A Y T kısmında bu iki oturuma girmesi lazım. Birinci oturum, ikinci oturum diyelim bunlara. Şimdi birinci oturumda neler var? Bir kişi sayısal puan türünde eğer mesleki bir hedef belirlemişse izleyeceği yol nedir? Yüzdelik olarak baktığımızda T Y T kırk, A Y T altmış. Toplamda yüz.
Yüzlük sistemde peki bu testler e, kaç test var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz test var. Bu sekiz testin en e, çok terazide kıymetli olan hangisi? Burada matematik görmekteyiz. Daha sonra temel matematik görmekteyiz. Daha sonra Türkçe görmekteyiz. Ve fizik, kimya, biyoloji, daha sonra fen, sosyal. Yani aslında T Y T ve A Y T totalinde baktığımızda en fazla puan getiren mat iki, lise üç dört matematiği, daha sonra temel matematik ve Türkçe. Bu şekilde bir sayısalcı bunu bilmelidir. Peki bu sayısalcılar için bu şekildeydi. Bir başka öğrenci için düşündüğümüzde peki ona bakalım. Örneğin mesela sözel puan için neler kıymetli diye baktığımızda T Y T kısmı ve A Y T kısmını görüyoruz. İkisinde biz toplamda yüz dersek peki bu testlerin hangisi çok kıymetli diye baktığımızda evet, edebiyat testi çok çok kıymetli, yüzde on sekiz, yüzde on üç ve on üç matematik. Bu arada T Y T kısmı hiç değişmez. Dil puanı olsun, eşit ağırlık puanı olsun, sözel puanı olsun hepsinde yüzde on üç, on üç, yedi, yedidir. T Y T kısmı bu şekildedir. A Y T kısmı ise değişir. Örneğin edebiyat burada bütün dersler arasında sözel puanın oluşumunda katkı sağlayan dersler kapsamında en çok puan getiren hangisi? En çok edebiyat. Daha sonra şu iki ders, Türkçe ve matematik. Ve sonra diğerlerini zaten görüyorsunuz. Bir sözelcinin de bunları çok güzel bir şekilde yanına not alması gerekiyor. Bir eşit ağırlıkçı için baktığımızda hemen onu da konuşalım. yüz üzerinden T Y T'nin hepsi yüzde kırk, A Y T'nin hepsi yüzde altmıştı. Peki en yüksek puanı hangisi getiriyor yüzdelik olarak? yüzde otuzla mat iki, daha sonra yüzde on sekizle edebiyat ve sonra Türkçe ve matematikte de yüzde on üçer ve diğerlerini görüyorsunuz. Bu şekilde de bir eşit ağırlıkçının bunları yanına not alması çok önemli. Çok önemli. Bunları not alması gerekiyor. Evet, bir dil öğrencisinin ne yapması lazım? Buna baktığımızda T Y T kısmına giriyor. Evet, yüzde kırk oranda burası etkiliydi. yüzde altmış oranda da burası etkili. yüzde kırkın hangi, hepsine yüz dersek altmışını dil soruları oluşturuyor. yüzde kırkın da on üç ve on üçü temel matematik ve Türkçe oluşturmaktadır. Yani bir dilcinin en çok en çok yabancı dile çok önem vermesi lazım. Daha sonra da T Y T'de hepsini tabii ki çözsün ama kıymetli olanlar da bunlar bir tık daha iki kata yakın, daha değeri yüksek. Ama genelde ne yapılıyor? Evet, dilde belli bir seviye geliyor. Örneğin seksen sorudan elli net, elli beş net, altmış net. Ama Türkçeyi de biraz yapıyor. Matematikle hiç uğraşmıyor. Fenle hiç uğraşmıyor. Sosyalle de çoğu kez uğraşmayan oluyor. Bu sefer ne oluyor? Dil puanı totalde düşük çıkıyor. Düşük çıkınca da tabii ki tercihleri gelmemiş oluyor. Evet, sınav takvimine baktığımız zaman sınav takvimi T Y T sınavı örneğin iki bin yirmi beş yılı için ne zaman yapılacak? yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş Cumartesi günü saat on çeyrekte başlıyor. Bu şekilde yapılıyor.
E, süresini hatırlıyorsanız yüz altmış beş dakika demiştik. Biz e, T Y T'ye şöyle geri alayım. on çeyrekte başlıyorsa yüz altmış beş dakika iki saat artı kırk beş dakika demek. Bu da saat birde biteceği anlamı taşıyor. A Y T kısmına baktığımızda ne zaman yapılıyor? Aynı hafta sonu, yani yirmi bir Haziran Cumartesi iken yirmi iki Haziran Pazar günü yapılmakta. Bu da saat on çeyrekte başlıyor. Bunun süresini hatırlarsanız yüz altmış soru yüz seksen dakika süre demiştik. Toplam üç saat sürüyor. Bu da bu şekilde bitmiş oluyor oturum süresi. Dil testi de e, hatırlarsanız söylemiştik. seksen soru yüz yirmi dakika. Yalnız bu ne zaman yapılıyor diye baktığımızda A Y T günü, A Y T sabahleyin yapılırken pazar günü, dil testi ise öğleden sonra aynı pazar günü on beş kırk beşte gerçekleştiriliyor. İkisi yirmi iki Haziran, bir tanesi yirmi bir Haziran T Y T. Şunu da ekleyelim arkadaşlar. T Y T sınavına üniversiteye gitmek isteyen herkesin başvurması lazım. T Y T sınavına başvuru yapmadan A Y T sınavına veya dil, A Y T oturumuna veya dil oturumuna kimse giremez. T Y T şarttır. Başvuruyorsanız sabit olarak buna kesinlikle giriyorum demek istiyorsunuzdur. Peki sadece insan T Y T'ye girebilir mi? Evet, sadece T Y T'ye girilebilir. T Y T dışında ben işte A Y T'ye girmek istemiyorum, yabancı dil testi de çözmek istemiyorum, sadece T Y T'ye gireceğim ve oradan bir bölüme gitmek istiyorum diyen öğrenciler için şu ayrıntıyı veriyorum. T Y T sınavıyla sadece bütün e, özel üniversite ve devlet üniversitesinde, bütün üniversiteler kapsamında baktığımızda sadece iki yıllık bölümlere gidilebilir. Bu bir. İkincisi, açık öğretim fakültelerinde de sadece iki yıllıklara kaydınızı, tercihlerinizi verebilirsiniz. E, dört yıllık isteyenler ne yapmalı? dört yıllık isteyen bütün öğrencilerin, bütün adayların muhakkak ya dil testi ya da A Y T'ye girmesi gerekiyor. İlgili e, hedefi hangi puan türündeyse oradan o puan türünü alması için gerekli testleri çözmelidir. Bunun için de gerekli oturuma katılması gerekiyor. Bu kısmı da sanırım güzel bir şekilde anlattık. Buraya geçebiliriz. Sayısal puan türünün öğrenci alan bazı bölümler. E, bunu görüyorsunuz. Tabii çok fazla, ben hepsini buraya yansıtmıyorum. Bunun için YÖK Atlas'ı kullanabilirsiniz. Eşit ağırlık bölümleri. Bazıları tabii. Sözel puanlar. Dilerseniz videoyu durdurursunuz, biraz incelersiniz. Ben hızlı geçiyorum. Evet, burası çok önemli bir kısım. Bazı bölümler için uygulanan sıralama şartı var. Bu kısmı da açıklığa kavuşturalım. Hukuk için eşit ağırlıkta yüz yirmi beş bininci olmak gerekiyor tercih verebilmek için. yüz yirmi altı binseniz ya da yüz yirmi beş bin artı bir kişiyseniz hukuk bölümü için siz herhangi bir üniversiteyi yazamazsınız, yazamıyorsunuz. Hata verecektir zaten sistem. Tıp için sayısalda elli bininci sıralamaya dahil olmak gerekiyor. Eczacılık için yüz bin, diş hekimliği için seksen bin, mühendislik için sayısal üç yüz bin, öğretmenlik için üç yüz bin. Ee, öğretmenliği için de bu arada rehberlik ve psikoloji danışmanlık da girmekte.
Mimarlık için sayısalda iki yüz elli bininci olmak lazım. Şimdi bu kısmı da atlat-, atlatmadan önce şu, şöyle bir e, açıklama yapayım. Çünkü muhtemelen soracaksınızdır. kırk dokuz bininciyim sıralamam. Ancak tıp yazdığım zaman gelmez ki bana zaten diyebilir. Doğru, gelmez. Peki buradaki elli bin sıralama neyi ifade ediyor? Arkadaşlar elli bin sıralama, buradaki sıralamaların mantığı şu. Çok daha öncesinde bu sıralamalar yokken bir kişi örneğin beş yüz bininci olmuş olabilir, olabiliyordu. Gidiyor özel bir üniversitenin tamamen e, ücretli kısmından tıp bölümünü yazarak tıp okuyabiliyordu. altı sene eğitimden sonra bildiğiniz normal hastanelerde çalışmaya başlıyordu. Tabii YÖK e, bununla ilgili bu sıralama şartını getirdi ki eğer çok gerideyse en azından diyor bir kişi, evet devlet üniversitesinde zaten otuz bini geçtikten sonra artık gelmiyor ama diyor ki en azından özel üniversitede de okuyabilsin elli bine girmişse. Yani elli bine girmişse o zaman sayısal zekası bir doktorun zekasına benzer bir konumda olduğunu varsayarak elli bine kadar bu sınırı çekmiş. Yani kırk yedi bin ile otuz bini çok ayırmıyor ama otuz binle işte ne bileyim on binle beş yüz bini ayırıyor mesela. E, bu manada bir e, kriter getirmiş durumda. Aslında biraz da özel üniversiteye giden öğrenci kitlesinin mesleki anlamda ileride çok daha kaliteli olmasını sağlamaya çalışmak için yaptığı bir hamle. Güzel bir şekilde bu kısmı da anlattığımı düşünüyorum. Buraya geçelim. Evet, burası çok önemli arkadaşlar. Bazen hep sorarsınız, hatta bazen değil. E, hocam diploma notu kaç geliyor bana? E, nasıl hesaplayacağız şeklinde. Şimdi arkadaşlar siz diploma notu mezun olduğunuz zaman dört yılı toplarsınız. Hepsini bölersiniz dörde. Sonuçta bir sayı çıkar yüz üzerinden. Örneğin kaç çıksın? Örneğin yüz üzerinden işte doksan çıksın. doksanı bizim orta öğretim başarı puanı dönüştürmemiz lazım. Yani doksan, yüz üzerinden doksan iken tamamen ismi şudur: diploma notu. Ama ÖSYM'nin tam puanınıza eklediği diplomadan gelen puan ismi ise orta öğretim başarı puanı. Şimdi orta öğretim başarı puanına diploma notumuzu nasıl dönüştüreceğiz? Bunu dönüştürmek için beş ile çarptığımızda diplomamızı, yani doksan üzerinden örnek verelim. yüz üzerinden doksan olan bir öğrencinin orta öğretim başarı puanı ne olmuş olur? beş çarpı doksan dört yüz elli. Yani beş yüz üzerinden dört yüz elli olmuş olur. Şimdi dört yüz elliyi de, peki bu dört yüz elli O B B puanı ama ne kadar puan getirecek bana? Ham puanıma örneğin ben sınavdan üç yüz aldım. Diplomadan ne kadar eklenecek dediğimizde bu dört yüz elliyi de sıfır nokta on iki ile çarptığımızda çıkan rakamı bu şekilde ham puanına ekliyor. ÖSYM bunu otomatik yapıyor tabii. Bunu yaptıktan sonra sıralamaları bir daha güncelliyor ve diploması çok iyi olanlar puanı biraz daha kötü olsa bile diğer kişilerin önüne biraz geçmiş oluyor. E, bu arada diploma ile ilgili tabii aşağıda bazı e, rahat şeyler yazdım. Direkt ben çarptım. Örneğin diploması doksan sa e, peki kaç puan geliyor? elli dört puan eklemiş oluyor. seksen beş ise elli bir, seksen ise kırk sekiz puan geliyor. yetmiş ise kırk iki puan geliyor. altmış ise da otuz altı puan geliyor. yüz ise bu arada kaç gelir? Hemen siz hesaplayın. Yorumlara mutlaka bunu bekliyorum, yazın. Evet, hep ben konuştum. Şimdi biraz sıra sizde. Yorumlar kısmında buluşalım. Oraya e, takıldığınız hususlar varsa muhakkak yazın. Hepinize başarılar diliyorum. İçeriklerle ilgili yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Olumlu, olumsuz. Sizlerin desteğiyle kanal çok daha verimli hale evrilecektir. Şimdiden sizlere başarılar. Abone olan şu ana kadar bütün kişilere de teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle.